Merhaba arkadaşlar.
Ne bağlılar?
Arkadaşlar bugün Ali ile ilk videomuz. Evet arkadaşlar, bugün size videomuzun ilk baştakindeki gibi parçalardan oluşmuş bir araba oyunu yapacağız.
Ne bağlılar oynuyoruz?
Te, halamlar Alişim için, yani Ali için almışlar. Şimdi onları yapacağız. İlk başta şöyle bir zemin var.
Tamam.
En üstte duracak arkadaşlar bu. Sonra şöyle bunlar üç tane var. İki tanesini ayak olarak şöyle koyacağız. Evet. Değil mi Ali? Ali gelsene yanıma. Bunları göster.
Geldim.
Bunları göster arkadaşlara. Gel sana göster. Evet arkadaşlar, şimdi stop dur anlamında bir tane.
Dip.
İstanbul'a gitme.
Abone yuvar. Niti oyun oynuyoruz.
Bir tane ışık ışık var.
Niti oyun oynuyoruz.
Evet.
Niti bunu oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, içinde araba da çıkıyor. Ali diğer arabayı da getir.
Niye baba?
Evet arkadaşlar.
Bakın ya.
Bunlar oyunumuzun içinden çıkıyor. Bu bir tane çekiç. Bu da normal araba. Evet.
Buradan içip, niti buradan bir de gidiyor.
Şimdi bunlar burada kalsın. Evet arkadaşlar, şimdi evet şimdi bunları göstereceğiz. Aliş gel bakalım. Ali sen bunları yerleştir, tamam mı?
Tamam. <laughs>
Arkadaşlar şu şekilde iki tane bundan, şöyle yol. İki tane de bundan var. Bunlar nasıl arkadaşlar? Şöyle yolun bu böyle devam etmesini sağlıyor. Bu ise arkadaşlar şu şekilde arabaya, Ali şimdi bir saniye.
Ay, umuttum. Hmm.
Çekil Ali oradan. Ali ağlama. Evet arkadaşlar, şöyle yanına koyaraktan yol oluyor, görüyorsunuz. Bu şimdi diğerini de aynı şekilde. Ali yap sen onları, tak Ali buralara istediğin yere.
Tattım. Yiyorum. Tamam.
Ama İstanbul'u buraya koyalım.
Arabayı bulalım.
Buraya mı koyalım? Bekle. Buraya. Tamam. Diğerlerini de tak.
Man, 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 man dedim ya.
Arkadaşlar az önceki gösterdiğim gibi bundan bir tane daha var. Tamam, onu sen tak. <coughs>
Ben
Böyle var. Bir de böyle var. Bunu ise şu şekilde yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar biz bunu yapalım. Hemen gösterelim. Yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar. Bunu da takalım. Son parçamız.
Şimdi buradan loluyoruz.
Evet.
Şimdi oyun oynayacağız.
Bitti arkadaşlar. Bitti arkadaşlar. Şöyle İstanbul girişimizden. Orada elektrik direkleri gibi.
Şimdi bu biteceğiz.
Bu şekilde arkadaşlar bitti.
Yapacağız.
Evet.
Yapacağız.
Tamam. Bırakacağım Ali. Evet bitti.
Evet, bitti.
Şimdi ise birazcık oyun zamanı.
Şimdi oyun mu?
Bu benim arabam. Hadi gidelim.
Bunu benim bulacağım. Gitti.
Düt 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 düt.
Gitti.
Arkadaşlar hatta şunu alalım.
Abla.
Siz de görün. Ya ben buradan gideceğim. Tamam. Çekil arkamdan. Düt düt. Bırak Ali.
Du.
Aa, yol kırıldı arkadaşlar. Ali gel biraz arkaya gelelim. Araba nerede benim arabam? Ya sen mi aldın?
Burada.
Tamam bu benim olsun. Hadi gidelim.
Gidelim.
Ali sen buradan düş şimdi.
Gitti.
Düş böyle. Help me de. Help me.
Anne.
Yardıma geliyorum bekle.
Anne. Anne.
Eh.
Anne.
Çekiyoruz arkadaşlar.
Anne. Anne.
Şöyle. Çektik.
Gitti.
Siz de alabilirsiniz arkadaşlar.
Ama oradan what abla
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Ali bir saniye. Ali hadi gel. Bir videomuzun daha sonuna geldik.
oradan oradan bir oradan oradan bir
Ali hadi gel. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar.
gitti.